Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Bugün bir inceleme videosuyla karşınızdayım. İnceleyeceğimiz marka ise Soufeel nokta com. Burası bir takı alışveriş sitesi diyebilirim. Ee, aynı zamanda işte kolyeleri var, bilezikleri var. Ama en önemli özelliği bu Pandora'nın e, bileziklerine benzeyen bilezikleri olması. Yani bu charm bileziklerden. E, ve Pandora'dan da çok daha ucuz. Ben de onlardan istedim. E, firma benimle iletişime geçtikten sonra öğrendim markayı ve çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel e, şeyler yapmışlar. Çok güzel e, ürünler var sitenin içerisinde. Web sitesinde dolaşırken zaten mutlaka görürsünüz. E, çok rahat bir kullanım var. İstediğiniz her yere rahatça girip çıkabiliyorsunuz. E, şimdi gelelim kutusuna. Kutusu bu şekilde geliyor. E, ben bayağı beğendim kutusunun bu şekilde gelmesi. Üstünde e, markanın ismini yazması da hoş bir şey bence. İçerisini açtığınızda e, normalde sarı bir kutunun içerisinde geliyordu ama ben dayanamadım, açtım. O yüzden şu anda e, şurada şey var. Bileziğin kendisi var. Birazdan açacağım zaten bunu. Bir tane temizleme bezi gönderiyorlar. Bir tane bu şekilde hediye vermek isterseniz diye şeyi var. İşte çok güzel bir poşeti var. Ben çok beğendim. Niye bilmiyorum ama bu kumaşı çok seviyorum. Ve son olarak da böyle bir şeyin içerisinde, küçük kadife kutunun içerisinde istediğiniz charmlar var. İlk olarak şu bileziği açayım ben. Bunu ilk kez açacağım. Sadece içine bakmak için açtım ben. Daha sonra sizinle beraber açarım diye düşünmüştüm. Ee, bu şekilde bir bilezik. Şöyle. Ee, ucunda şu şekilde güzel bir şeyi var. Bunun üzerinde de Soufeel yazıyor. Anladığım kadarıyla şunu alıp şöyle geçiriyoruz ama nasıl geçiriyoruz? Şöyle bastırınca giriyor mu acaba? Hmm. Tamam, şimdi buldum. Ee, bu şekilde açıyorsunuz bunun burasını. Ee, böyle açıldıktan sonra e, bu ucundaki şeyi buraya geçirip tekrar kapatıyorsunuz. Ama ben şu anda kapatmayacağım. E, çünkü size charmları gösterdikçe buraya takacağım. Bu arada bunları seçerken e, bileğinizin ölçüsünün bir veya iki santim yukarısında mutlaka seçmeye özen gösterin. Çünkü charmlar geldikçe yer kaplayacak ve bileğinize küçük gelme ihtimali başlayacak. O yüzden normal bilek ölçünüzün bir hatta bence iki santim üstünü almanızı tavsiye ederim.
Charmları dediğim gibi buradan çıkaracağım. Böyle küçük kutu içerisinde geliyor. Şimdi çıkaracağım. Bunların linklerini aşağıda bulabilirsiniz, e, modellerini. Hani beğendiğiniz olursa direkt oradan alabilirsiniz diye. Bunun üzerinde e, gene Soufeel yazıyor ve küçük pembe taşlar var. E, ben pembeyi çok sevdiğim için bunu istedim ama sanırım burçlarla ilgili, e, burçlarla ilgisi de vardı. Çok net hatırlamıyorum açıkçası. E, bunların daha yakın çekimlerini zaten size gösteriyor olacağım şu yan tarafta, sağda veya solda. E, dediğim gibi pembe olduğu için ve çok güzel göründüğü için bunu almak istedim. İkinci olarak şunu aldım. Yani bu benim çok hoşuma gitti. Açıkçası ben anlamları için almadım. E, gözüme güzel gelenleri, görüntüsü hoşuma gidenleri aldım. E, bu benim gerçekten çok hoşuma giden bir tanesi oldu. Çok güzel parlıyor. Üçüncü olarak bunu aldım. E, bu da gene benim çok sevdiğim <laughs> modellerden biriydi. Ben böyle e, fiyonk mu? Evet. Fiyonk şeylerini çok severim. E, iki tarafında da aynı şekilde e, taşlar var. Şu şekilde. E, bu şekilde takıyorsunuz direkt. Delikleri şurada zaten. E, görüntüsü sebebiyle aldım bunu da. Çok güzel görüntüsü benim için. Dördüncü olarak bu kalbi aldım. Bu kalp de şu şekilde. E, üzerinde taşlar var ama böyle gelişi güzel dizilmiş gibi, böyle çaprazlı çaprazlı. Gene dediğim gibi her zaman iki tarafında da oluyor. Çünkü bileğinizdeyken sürekli döneceği için iki tarafında taşlı olması önemli. E, bu taşların hepsi, çoğu, yani hepsi demeyeyim, hatırlamıyorum tam olarak ama e, birçoğunun Swarovski olduğunu biliyorum. E, aynı zamanda da bu paslanmaz, e, paslanmaz çelikten yapılmış şeyler. Yani kararma yapmıyorlar o yüzden. E, bilezik, bileziğin kendisi de aynı şekilde. Son charmım da e, aslında şeye benziyor, o ikinci gösterdiğim, ama bu tamamıyla e, şeffaf taştan oluşuyor. Şu şekilde. Pırıl pırıl gördüğünüz gibi bu pırıltı zaten beni çekmişti ve e, kalın oluşu da bayağı hoşuma gitmişti benim. Gerçekten de e, hoşuma gittiği kadar varmış. Şimdi bileziğin son dizilmiş halini göstereceğim size. Bileklik gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel duruyor. Pembeler ve beyazlar, işte o şeffaf renkler. Ee, benim gerçekten çok hoşuma gitti. Görüntüsü çok güzel, parlak parlak, tam benim sevdiğim gibi. Ee, aslında ben gümüş insanı değilimdir normalde. Gümüş rengi çok takımda kullanmam. Altın rengi kullanırım ama bunları gerçekten çok beğendim. Büyük ihtimalle uzun bir süre bileğimden çıkmayacak gibi görünüyor. Ee, gerçekten bu kadar kaliteli bir şey beklemiyordum aslında. Ee, ama gerçekten çok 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 beğendim.
E, kendimi bakmaktan alamıyorum şu anda gördüğünüz gibi. Aynı zamanda çok güzel bir hediye olabileceğini düşünüyorum. E, fiyatları ucuz değil ancak hani Pandora'ya, Pandora'ya göre <laughs> Pandora'ya göre karşılaştırdığımızda daha ucuz kalıyor fiyatları. E, kutusu, gelişi, e, işte e, görüntüsü bence hediye olmak için yapılmış bir şey yani. Kesinlikle çok güzel. Biraz arkadaşınızın zevkini veya annenizi alacaksanız, kimi alacaksanız, kişinin alacağınız kişinin zevkini birazcık biliyorsanız beğeneceği charmlar seçip e, çok güzel bir hediye verebilirsiniz. Aynı zamanda da hani kendisi de internet sitesine girip e, istediği şeyleri e, alabilir, ekstra doldurabilir bileziğini. Bu da güzel bir özelliği bence. Daha fazla lafı uzatmayayım. Dediğim gibi bütün linkler ve benim charmlarımın kodları aşağıda olacak. Oradan ulaşabilirsiniz. Umarım siz de beğenmişsinizdir benim kadar. Gerçekten çok çok beğendim ben. Dediğim gibi hiç çıkarmayı düşünmüyorum şu ara. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımı izlemek isterseniz de abone ol butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.